Sevgili izleyenlerim, evet. Gurbetten hemşerilerimiz gelmişler. Canlarımız, ciğerlerimiz.
Evet.
Gerçekten öyle. Canlarımız, ciğerlerimiz.
Allah.
Ben hep söylerim, biz bir aileyiz.
Yani
Dünyanın neresinde olursak olalım. Şimdi İsviçre'den gelmiş benim hemşerim. Balakor'da şu an Akşar'dayız. İsim soy isimle bir önce bir tanıyalım.
ben Ahmet Okumuş. 1985'te, 86'da Bayburt'tan Almanya'ya
86'da.
86, 87 o civarlarda.
Çok yıl. Çok yıl.
Ondan sonra İsviçre'ye tekrar yerleştim. Orada kendi işimiz var. Kendi sebzeyle, meyveyle uğraşıyoruz.
Evet.
Tabi orada bizim işimiz, her şeyimiz orada ama kalbimiz burada.
Burada.
Bütün yani orada ne konuşuyorsa hep buranın şeyiyle, doğasıyla, insanıyla, her şeyiyle bütün şeyimiz burada yani.
Doğasıyla şey. İlgilisiz. Evet.
Tabi kaç senedir gelmiyoruz.
Beni şimdi akşamdan akşama mı izliyorsun İsviçre'de?
Yok, seni ben her Facebook'a neye attığın zaman izleyebiliyorum. Yani
Her attığımı izliyorsun.
mal pazarında, ondan sonra diğer öteki röportajlarında çok beğeniyle izliyorum.
Hayvan pazarlarından. Evet. Allah razı olsun.
Takdir de ediyorum. Yani evde yalnız kaldığım zaman hep onu.
Peki şöyle diyelim biz. Kendini Bayburt'ta hissediyor musun?
Vallahi vallahi o gün ben kendimi Bayburt'ta hissediyorum.
İzlerken.
Bak samimi söylüyorum.
<laughs>
Hep böyle aynı bizim çocukluğumda ne yaptınsa kiminle ne konuşmaları, anlatmaları hep aynı şeyi, aynı duyguları yaşayabiliyorum o anda.
Yaşıyorsun.
Evde olduğum zaman tek başıma onları izleyebiliyorum.
Ne mutlu bana ya.
Tabii tabii.
Ne mutlu bana.
Yani her şey.
Gelelim Balakor'a kardeş. Balakor'u nasıl buldun?
Yani
Şimdi kaç günlüğüne geldin?
Balakhor gerçekten yani Bayburt'un köylerinde içinde gerçekten iyi bir belde, istisna.
İstisna.
Yani doğasıyla,
İstisna. Tabii.
bütün suyuyla, insanıyla farklı bir atmosfer yaşıyorum burada.
Tabii.
Yani beni tanımayanlar var ama ben onların üstüne gidip kendimi tanıştırıyorum. Onları tanımak istiyorum.
Aynen öyle.
Yani böyle çekiniyor benimle görüşmek için ama ben onların ayaklarına gidiyorum. Tanıyorum, tanımak istiyorum. Yani sen kimsin?
Ha, biz sıcakkanlıyız.
Tabii. Ama tabii ben onları simadan da tanıyabiliyorum. Ben de kendi künyemi söylediğim zaman onlar da beni tanıyor.
Aynen. İş değişiyor.
Tabii.
İş değişiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Nasıl buldun? Gezdin mi? Hava aldın mı?
Çok güzel, çok güzel. Yani bir an önce bir izinimiz bitiyor ama bitmesini istemiyoruz ama yani mecburuz, bizim de hayat
Bir yerde de hayat.
Devam ediyor.
Hayatımızı devam ettirmek zorundayız.
Evet.
Yani anlatılacak gibi değil gerçekten.
Peki dışarıdaki hemşerilerimize ne demek istersin?
Yani bir an önce bu tarafa gelip buraları ziyaret etmeleri lazım.
Evet.
Yani evini yapması lazım, insanını tanıması lazım, mezarlarını ziyaret etmesi lazım.
Şu an burada da konut yerleri açılıyor bak.
Tabii tabii tabii, şu anda arsalar veriliyor.
Gelsinler.
Yani kurallar çekilen herkes, burası bir yazlık gibi bir şey yani, geldiğin zaman her türlü her imkan sağlanıyor burada yani.
Arsalar veriliyor. Gelin. Evet. Şimdi Akşar'ın da bir iddiası vardır da. İlçelik iddiası.
Evet.
Nüfus lazım buraya.
Yani buraya gelirselerse, kayıtlarını buraya yaparsalarsa inşallah ileriki zamanlarda biz belki belde olabiliriz tekrar.
Tabii.
Yani mümkün olabiliriz ama tabii ileri doğru yapabilir.
Belde, ilçe, ileri doğru bir gidelim. Büyük düşünelim.
Yani öyle olması lazım.
Şimdi şunu da söyleyelim. Şimdi gerçekten eski ismiyle Balakor, yeni ismiyle Akşar, İpek Yolu güzergahında çok önemli bir tarihe tanıklık yapmış.
Aynen, aynen. Tarihe sahibiz burada.
Basit bir yer değil burası.
Tabii çok büyük tarihe sahibiz.
Gelelim ovası, arazisiyle de her yönüyle mükemmel bir yer.
Çok mükemmel, çok mükemmel. Yani insan baktıkça doyamıyor. Yani baktıkça böyle beyni takdir tazeleniyor kendini.
Evet. Evet.
Yani vücut olarak kendini tazeliyor.
Tabii. Şimdi Vavuk Dağı tüneli de açılırsa çevre yolu üzerinde yani her taraftan avantajlı
Her taraftan avantajlıyız. Yani buradan Artvin'e gidebiliyoruz, şuraya gidebiliyoruz.
be.
Yani gerçekten gerçekten otobanlar da çok güzel olmuş.
Balakorlar kaymağın üstüne düşmüşler. Otobanlar da güzel olmuş.
Çok süper olmuş. Bir ikincisi şeyi yapmışlar. Sen söyle, demir koymuşlar.
Evet.
Otoban demiri. Yani ben gördüm, şaşırdım yani.
Evet.
Gerçekten lüks yapmışlar.
Güzel oluyoruz öyle.
Çok süper, çok süper, çok süper.
Gidiyoruz güzel. Bardağın dolu tarafından gittik.
Yani
Peki teşekkür ediyorum.
çok ben de teşekkür ediyorum.
Selamlarını da alın.
Tanıştığıma da memnun oldum.
Ne demek?
Yani gerçekten sizi takip ediyordum.
Evet.
İnşallah ileriki zamanlarda da yine görüşürüz.
İnşallah.
Ama İsviçre'ye veya yurt dışına geldiğin zaman
İnşallah. Allah razı olsun.
yani haberimiz olsun.
Benim zaten yetişme şansım yok. İstanbul'dakiler İstanbul'a, Bursa'dakiler Bursa'ya.
Olur ya bir ya
Avrupa hep diyor gel.
olur ya düşersin ya.
Ben Bayburt'ta olup yolumuz düşerse inşallah diyeyim.
Yani inşallah beklerim yani.
Ama ben yine Bayburt'ta olum ki size duyurun buraları.
Yani elimizden geldi.
Yaşatın Bayburt'u ben size.
Ya elimizden geldi. Ben oradaki bütün yabancı arkadaşlara kendi şeyimi gösterebiliyorum.
Evet.
Yani programını işte orada oturduğumuz zaman bazen
Peki eksiğimiz gediğimiz var mı? Haberlerimizde. Ya Bahattin abi şurayı da böyle yap.
yani ben herhangi bir eksik, çok güzel röportaj yapıyorsun. Herhangi bir eksik yok. Bazı daha ücra köşelerde insanlarla yani daha güzel bir röportaj yaparsınsa yani bilinmeyen yerler işte mesela fakirleri çıkarabilirsin.
Bilmeyen yerleri. Evet.
Atıyorum tarihimizi tekrar çıkarabilirsin.
Evet.
Ne bileyim yani yolları görsedebilirsin.
Tabii.
Bu yol yapılmış yapılmamış, buna bir el atalım.
Tabii.
Yani bu da bir yardımlaşma gibi bir şey yani, biliyor musun?
Evet.
Onu gören bir Müslüman evladı gider oraya yardım eder veya bir çeşme yapar.
Elimden geleni yapacağım. Evet. Aynen.
Anladın? Bu su vardır, inmiyor.
Ay şükür olsun. Şunu da söyleyebilirim.
Mesela buna
Yani ben yardım konularına zaman zaman giriyorum. Hemşerilerim her zaman güvenmiştirler.
yani
Ben haber yaptıysam doğrudur o.
yani yani bir şey çıkarsa sana bir SMS yapar, bir telefon yapar.
Sıkıntı olmaz orada. Tabii, tabii, tabii.
Bahattin abi bunu yaptır. Parası bendendir.
Oluyor zaten. Zaman zaman da düşüyorum.
Anladın? Yani olay bu.
Düşüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Çok sağ olun.
Buradan selam olsun bütün hemşehrilerimize.
İsviçre'ye de selam olsun burada.
Selam olsun kardeşim.
İnşallah. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi sağ ol.
Eyvallah.